Yes. Ses kontrol. Geliyor mu sesim?
Geliyor mu sesim? Beni duyuyorsun değil mi? İçmekten deli olacağım deli. Nasıl buluyorsun evi?
Gitme buradan, sen olmasan ben asla yaş. El sallamak ister misin şöyle kadraja girip?
Hayır!
Niye?
Saçım yok kelime.
Aha, gel gel. Toş babana koş. Her yer yemyeşil. Bahar gelmiş. Her zaman bahar böyle mi gelirdi? Yoksa insan aşık olduğunda baharın tadı da bir farklı mı oluyor? Yoksa aşk sadece anlayana mı? Yoksa aşk sadece bağlayana mı? Ne oldu lan? Fantezisel pardon. <laughs> O buralık değil. Altılı yedili. Şak şak şak. Çipet pet çipet pet. Evet. Ne yapacağız? Video çekeceğiz. Şaşırdın değil mi? <laughs> Şaşırtmayı severim. Arkadaşlar odamı değiştirdim. Odamın setup'ını değiştirdim. Tam şu anda önümde görmüş olduğunuz, siz görmüyorsunuz ama ben görüyorum. Orada artık bir canlı yayın setup'ım var. Arkada ay ananı satayım. Editör çocuk Göko da diyorlar bana zaten arkadaşlar arasında. Onun dışında buraya yeni bir koltuk getirdim. Yatağı kaldırdım çünkü yaz geldi. Yaz gelir ellere. Yaz gelince ne olur? Bir huzur dolar insanın içine. Bir şeyle de felsefe yapma. Bahar gelir felsefe. Yaz gelir felsefe. Kış gelir zelzele. Yani setup'ı değiştirdik dayı. Rahatladık, ferahladık. Başka da bir şey yok. O zaman şeye başlayayım ya ben. Video çekimine başlayayım değil mi? Başlayayım mı?
Zahmet olacak ama.
Başlayayım. Hiç de başlayasım yok. Oturup böyle saatlerce sizinle konuşasım var ya. Yorulduk hacı artık, yorulduk. Kaç yıl oldu lan? 26 Nisan 2020'de başladık. Şaka yapıyorsun. Harbi mi lan? 26 Nisan bugün. Nasıl göreceksin? Çok küçük görünüyor. Şöyle kapatsam. Bak 26.04.2023.
Duygulandınız.
Vallahi duygulandım. Evet, bu videoyu ben bugün çekiyorum. Sen tabii farklı bir zamanda izleyeceksin ama sosyal medyaya girdiğimin 3. yılı kutlu olsun. Bu kadar kutlu oluyor bizimkisi. <laughs> 3 yıl. Sosyal medyaya girmeseydim şu anda ne olurdu? Sosyal medyaya girdik, ne oldu? Yani şu an burada 200 bine yakın ekipman var. Telefonundan laptopuna, bilgisayarına. Burada da bir bilgisayar var, sen görmüyorsun. Burada setup var, canlı yayın setup'ı işte. Şurada da bir laptop var. İşte mikrofonu, koltuğu, bu koltuğu, masaları falan filan, kliması, scooter'ı derken 200 bin lira harcanmış bir miktar var ve bunlar hala duruyor. Benim kişisel harcamalarım, seyahatlerim, orada giden paralar falan filan. Yani gerçekten çok para kazanılmış 3 yılda, çok da harcanılmış. Bu işin zaten ilk bir yılında çok para kazanamıyorsun. Niye böyle girdim videoya da bilmiyorum ama <laughs> tabii 3 yıl olunca insan bir duygulanmadı değil. Videoya başlayalım artık, hadi başla ulan. Başla! Aslan ölmedi beyler, yaralı. Selam bebek çakal, ben Hola. Viski harcamadan içemedim kola. Evet arkadaşlar, hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Bugün yepyeni video ile tekrardan karşınızdayız. Bugün sizlerle beraber Cringe TikTok 41. bölümü çekeceğiz. Mutluyuz, heyecanlıyız, gururluyuz. O zaman hiç zaman kaybetmeden senden sadece bir tane like istiyorum. Atarsan baş tacısın, atmazsan bak nasıl alıyorum bölüm listesine. Oh, çok hızlı konuştum, biraz yoruldum. O zaman biraz dinlenelim ha, ne diyorsun? Şimdi dayı, cringe TikTok videolarına başlayacağız. Kısa tuttum bugünü, neden? Çünkü İstanbul'a kaçacağım buradan. Haberin yok. İstanbul'a gidiyorum, haberin yok lan. İstanbul'da olanlar yazsın diyeceğim ama bu video yayınlanana kadar ben dönmüş bile olabilirim. Dinleneyim. Biraz manitlere yazayım. Selam canım, ben amcanım. Kapat. Başlıyorum. Hadi başlayalım. Hiçbir erkek pembe bir kıza hayır diyemez.
Yani konu zaten oraya kadar geldiyse, yani onu görüyorsa zaten Zonguldak kömürüne de hayır demez bence. Çünkü
Oo, çok kritik.
anladın mı? <laughs> Eyes to eyes. Göz göze. Demek erkeklerin hepsi.
Oha, kızın poposuna bak.
Bakayım. Nerede lan?
Tunan Allah belanı versin.
Sapık bu. Abla nereden buldun bunu ya? Ablacığım ne oluyor lan? Arabanın sarnufu var. Abi belli ki zengin.
Adamda para var oğlum.
Bence bazı kötü özellikleri görmezden gelinebilir ya. Zengin çünkü hacı. Zengo. Ama sapık. Doğru, sapık. Sarnuflu sapık. <laughs> Ne oluyor?
Kimse kuzenime gideremezsin. Sizin gideriz, bizim hoşumuza gider. Akıllı olun, aklınızı alır ama.
Kuzen mi?
Tamam ki ağır çekim var, ağır çekim var.
Ya ne anlatıyorsun be abla, gözünü seveyim be abi.
Kuzen savaşları. Pardon, kuzenim yazmıştaki kuzen kesinlikle bunlardır dayı. Çünkü bunlar ne yaptığını bilmez. Doktor kendi haline bırakın dedi ama bunları kendi haline de bırakmayacaksın. Kuzenime laf atanın kuzenini <laughs> Öyle tabii. Dedem kadına hediye alacaksan çamaşır al. Giyince o sevinsin, çıkarınca sen sevin derdi. Dedeciğim ne yaptın sen ya? Ben bu dedenin elini öperim. Bak bir şey diyeceğim, ben bu dedenin elini öperim. Hatta alnıma da koyarım lan. Koyuyorum. Alnıma da koyuyorum.
Sikseler bir şey demem.
Dedeciğim vallahi doğru söz söylemişsin. Dedenin söylediklerini dikkate alın. Dede doğru konuşuyor.
Yapacaklarımızı şeytana anlattık. Yapma günah dedi.
Param hep zulamda, bitmez hiçbir anda.
Şeytan öyle bir şey demez de dayı. Benim bu bacakları ne yapacağız ya? <laughs> Roberto. Evet.
Kızlar, eğer sizin de biraz aklınız varsa kendinizden 10-15 yaş büyük adamlarla birlikte olur. Bu saatten sonra ergenlerle uğraşmazsınız.
10-15.
Kulağınıza küpe yapın bunu. Tamam mı?
Tamam. 10-15 yaşında. Ben 26 yaşındayım. 10-15 yaş küçük benden 16 yaşında oluyor. 15 yaşı de dillendirmek bile istemiyorum şu an. Ecim ne oluyor? Tamam. Yani reşit olmuş kızlara bence verilen bir tavsiye bu. Siz anlamayın. Sen bunu dinleme. Bu ne dediğini bilmiyor. Damat bey ne yaptın? Ne oluyor lan? Oo. Tut bakayım. Bak. Tut. Damat bence kendinden emin bir şekilde gelmiş. Hani alacağından emin, güvendiği bir şey var belli ki. Sen neye güveniyorsun lan? Oğlum ölmekten de mi korkmuyorsun?
Cidden korkmuyor ölmekten ha. Niye?
Çünkü bu ilk olmayacak.
Su hayattır. Hatta burada da yazıyor. Aa harbiden yazıyor lan hayat. Mesaj geldi. Hayat kim lan?
Orospu çocuğu.
Manita yengen yazmış.
Ne kadar komik ya.
Gitme buradan.
Gitme buradan.
Sen olmasan ben as.
Sen olmasan ben başka biri bulacağım.
Öyle değil ki o ya.
Tek sen değilsin bu dünyada.
Bu dünyada. Ama böyle olmaz, tutmaz ki şarkı ya. Depresif ve birleşmeyici, birleştirilmeyici şarkılar olacak yani. Gitme buradan, sen olmasan ben asla yaşayamam. 18'lik işte kim olur? Nur Hayat. Nur Hayat kim lan? 18'lik Berkecan bunu dinleyip böyle kollara jilet millet yapması lazım. Çekirdek kabuğuyla tabii, jilet değil tam olarak. Ötekiyle tutmaz o şarkı, ben sana söyleyeyim. Ya biliyorsun sonuçta bir gün bile göz göze geldi ve ikinci gün çıkma teklifi etti ve üçüncü gün reddedilen Berke bunları yapar ve bu şarkılarla yapar bunu. O yüzden bu şarkı tutmaz dayı. Diğer şarkı okey.
Kimsenin ne dediği umurumda değil.
Benim de Crush.
Okey.
Crush ve crush çok farklı şeyler.
O zaman yarrak ve yarrak ayrı şeyler.
Yani mesela 10 tane crush'ın olabilir ama Bir tane crush'ın
Benim de bir tane.
Benim de iki tane taş. <laughs> Crush ve crush farklı şeyler. Mesela crush ne lan? Tıraş var. Konuyla bir bağlantısı var mı bilemedim ama tıraş var. Benim mesela bir aydır yapmadığım şey. <laughs> Görüyorsun saç sakalı. Crush ve crush. Crush. Oğlum salak mısın lan? Bunu demeyeceğim ama.
Salak mısın Cemile?
10 tane crush'ın olabilir ama ezme, kalabalık, baskı. Baskın basanındır dayı. Ne bileyim ben. Sıyırmış bu.
Kendini bir şey sananlara sesleniyorum. Aslında siz de bir şeysiniz ama hiçbir şey.
Dayıcığım geçişi domalarak yaptığın için sen birçok şey olduğunu gerçekten gösterdin bu geçişle. Bir de götüne tek şey atıyor. Geçiş sonrasında domalarak ışınlandı, fark ettiniz mi?
Merhaba arkadaşlar, Ben doğuştan kaşarım.
Merhaba ablam. Aa.
Gitmediğim doktor, hacı hoca hiçbir şey kalmadı.
Hepsine verdim.
Bu durumdan nasıl kurtulabilirim onu da bilmiyorum. Yani eşim aslında bu durumdan memnun ama ben pek memnun değilim.
Aa, eşinin memnuniyet sebebi nedir acaba? Çok merak ettim ya. Gerçekten eşinle bir röportaj yapmak isterim. Doğuştan kaşar olan ablanın kocasına sorduk adı başlığında. Güzel bir video çekilmez mi? Neden olmasın? Ablamız hatta şey diyor, taklitlerimizden kaçının, biz orijinal kaşarız tabii doğuştan. Mesela sonradan olmalar var dayı, onlara temenni etmeyin. Onlara tahammül etmeyin. Onlara tema etmeyin. Teba. Teba. Yaşasın <laughs> tebaayım ben artık.
Sen ne konuşuyorsun lan? Değişik.
Neydi lan, onlara şey yapmayın işte. Taklitler aslını yaşatır.
Kopyala kopyala yapıştır.
Orijinal kaşar. Sonradan görme gibi mesela. Hani zengin bir adamla evlenip sonradan görme kadınlar oluyor ya, onlar gibi. Sonradan kaşar olanlar. Bu orijinal.
Süleyman Yılmaz Şanlıurfa. RDM koğuşunda 5 tane erüncü, 2 tane tinerci, 3 tane özürlüyle emir ve görüşlerinize
Hazırdır komutanım. Hadi bakalım hadi. O odada bambaşka şeyler olabilir dayı. Hadi bakalım. Mükremin Gezginler ölmez, sadece şekil değiştirir. 3 tane. Üçü bir arada. Abi siz iddia uğruna falan mı geldiniz acaba bu noktaya ya? Ama işte öyle değil gibi değil mi? Çünkü hiç utanma sıkılma yok. Gayet gurur duyuyorlar gibi. Sakalınızdan da mı utanmadınız acaba ya? Durum çok farklı dayı. İddia doğrultusunda gelinen bir nokta değil bu. Bu noktaya bir insan neden gelir onu da anlamadım ama. Gelmiş yani. Fontezi.
Evliliğin %80'i cinselliktir.
%20'si?
Eğer haftanın 6 günü eşinizle beraber olmazsanız o evlilik evlilikten çıkar, normal arkadaşlığa dönüşür.
Arkadaş.
Evliliğin sıradanlaşmasını istemiyorsanız haftada 6 gün memnun edeceksiniz birbirinizi, Bu kadar.
6 gün. Peki 5 gün mutlu edenler kanka hadi falan mı? <laughs> Öyle mi gidiyorlar şey? <laughs> Ne bileyim anlamadım ya, 6 gün olması gerekiyormuş. 5 ve 6 ilişkiye öyle gidiyor. Kanka hadi gidek. <laughs> Şu etin suyunu bir sıkak.
Kızlar unutmayın ki erkekler bir şeyi bir kere de anlamış olsaydı maçın özetini bir kere daha izlemezlerdi.
Kızlar. Evet. Tamam. Doğru.
Kızlar, siz de güzel olsaydınız tekrar makyaj yapmazdınız.
Two.
Ya çocuğun söylediğini ben pek de mantıklı bulmadım. Çok saçma bir cümle hatta. Aynı şekilde ablamızın dediğini de pek mantıklı bulmadım. Çünkü ablacığım biri 90 dakika, biri sıkıştırılmış ve sadece güzel anlar ortaya çıkıyor. Yani şey gibi düşün, fragman gibi. Fragman gerçi öncesinde veriliyor ama maçın özetinin izlenme keyfini sen anlayamazsın zaten. Anlayabilsen böyle konuşmazsın. O bambaşka bir duygudur hacı. 90 dakikanın sıkıştırılmış hali. Öyle mesela 90 dakikada alabileceğin zevki 3 dakikada aldığını düşün. <laughs> Anladın değil mi demek istedim? Öyle bir şey yani bu. Gitme buradan. Sen olmasan ben asla yaşayamam. Mesela şu olabilir. Bütün erkekler odundur falan gibisinden cümleler kuruyor ya kızlar. E dayıcım tamam, bütün erkekler odun da sen acaba o kadar makyajı süsü kime yapıyorsun? Odunlara mı? E sen bu durumda ne oluyorsun? Gibisinden. Ha, öyle olabilir mesela.
Avrupa'da yaşayan Türk erkekleri bizim Türkiye'de yaşayan erkeklere göre 1000 kat daha seçici oluyorlar.
Evet. Tamam. Doğru.
Bizim bu Türkiye'de yaşayanlar için nefes alsın yeter.
Tamam. Yo, vermesi de önemli mesela. Veriyorsa.
Yani kalitesi düşük olan kadınları bile çok iyi yükseltiyorsunuz.
Tamam. Evet.
Gerçekten de.
Evet.
Gerçekten de. Ay.
Iy.
Bu yüzden sevgilim yok.
Evet. Ablamız sevgilisinin olmama sebebini buna bağlıyor. Yani video içerisinde aslında abla kendini anlatıyor ve bunun nedenini sanki bu sebepten dolayı sevgilisi yokmuş gibisine bağlıyor ama halbuki ablanın anlatmış olduğu kız kategorisine aslında kendi de girmiyor değil gibi düşünüyorum. Neden olmasın? Buradan da anlıyoruz ki evet ablacığım biz Türk kadınlarını çok yükseltmişiz. Olmaması gereken Türk kadınlarını yükselterekten onların aslında çirkin oldukları için sevgilisi yok yerine sanki bu nedenden dolayı sevgilileri yokmuş gibi hissettirmişiz. Bu da bizim ayıbımız. Türk erkekleri kapatılsın!
Ama benim odama lütfen.
Evet.
Abi kadına baksana.
Bakayım. Aa.
Hey hanımefendi.
Hanım.
Neden burada oturuyorsun?
Ne bileyim ben.
Abi arkadaşım motorla geçerken arabanıza çarptı.
Aa.
Masrafı neyse karşılamak istiyorum.
Adam nerede? Kaçtı mı?
Ne?
Ne?
Arabama mı çarptı? Nereye?
Şuraya.
Bak şurası abi.
Nereye lan? O ne lan?
Küçük bir çizik kardeşim, gidebilirsin.
Teşekkür ederim abi.
Neyse gidiyor. Telefon çaldı.
Efendim anne.
Efendim annesi.
2-3 gün okula gitmeyeceğim anne.
Neden?
Kitap almak için çalışmam lazım.
Abi durumu galiba çok kötü.
Ona yardım etmeye ne dersin?
Lanet olsun Frankly. Bugün balığa gitmeye ne dersin ha? Why don't we go to the fishing bro? <laughs> Dayı ne dersin, hayatımda hiç kullanmadım. İlk kez burada duyuyorum. Lanet olsun Frank. Bir de şey diyeceğim acaba, durumu da pek kötü değil ya iPhone 11. Satsa en kötüsü şu an 15.000 lira. Yapmayalım dayı. Evet, ne yapıyorlar? Bagajı açtılar. Çok iyi. Ses sistemini de gösterelim, aradan çıksın diyor. Oh, kitabı koydular. İçine bir de para attılar. Dayı.
Bu kitabı nasıl bulacağım? Ne yapacağım? Nasıl yapacağım ya?
Hayatında hiç bu şekilde isyan ettin mi? Bu kitabı nasıl bulacağım ha? Nasıl yapacağım? Allah'ım bana bir yol göster. Ya böyle bir şey yok dayı. İnsanlar içinden düşünür. İçten seslendirme yapsanız bak 10 numara ama.
Kardeşim. Bak misafir oldum da benim elimde birazcık kitap var.
Kardeşim.
Sana vermek istiyorum. Buyur.
Ben bunu kabul edemem. Hakkım olmayan bir şeyi kabul edemem.
Kardeşim.
Dayıcım onun senin aradığın kitap olduğunu nereden biliyoruz?
Kırma beni ne olur. Burada beni beklemene sayabilirsin.
Çok teşekkür ederim. Gerçekten de ihtiyacım vardı.
Dayı kitaba bir bak, o kitap o kitap mı? Gözü parada tabi. Kitabı kim siker? Eyvallah ya. <laughs> Arabayı bıraktılar orada ya. Arabanın yanına arabayı alıp gitmek için gelmediniz mi? Öncelikle bunu söyleyeyim. Sonrasında abla arabanın önünden gidiyordu. Bir anda arabanın arkasına nasıl ışınlandı? İkinci olarak bunu söyleyeyim. Üçüncü olarak o kitap o kitap mı? Nasıl olabiliyor? Her kitap oluyor mu? Ne yapacaksınız? Yakacak mısınız? Yani yakıt olarak, ısınma kaynağı olarak kullanacaksınız da o yüzden mi kitap alacaktı bu? Çünkü milyonlarca kitap var. <laughs> Hangi kitap olduğunu nasıl anladınız?
Sen gerizekalı mısın?
Falan filan gibi böyle çeşitli çeşitli mantıksızlıklar doğrultusunda oluşan bir video. Ne diyeyim ki dayı? Ne diyeyim yani?
Baylar.
Unutmamaktır ya da unutmamaktır bir ömür boyu süren ya. Çünkü unutmak unutmuşsun anasını satayım. Bir ömür boyu süremez. Unuttuğun bir şeyin bir ömür boyu sürmesi imkansız. Unutamamaktır. Onun dışında zaten video başlı başına komedi de. Bir de şey var mesela, muvaffakiyetsizleştiricileştiremeyeceklerimizdenmişçesine. O da uzun bir kelime ama bence konuyla pek de bir alakası yok. Unutmak diyor. Diğeri ne diyor? Van sporluyum diyor, 19 harf falan. Video başlı başına zaten komedi de. Videoyu burada değerlendirmeyeceğiz veya videonun içeriğini, kalitesini, oyunculuğunu konuşmayacağız. Ya az önceki aklı başında insanlar bile öyle mantıksız bir video çektiyse bu kardeşlerimizin bu mantıksız videosunu çok da değerlendirmek gerekmiyor. Ama sadece unutmak değil de o unutmamak olsaydı bak orada ufak bir etkilenme yaşayabilirdim. Ya da unutamamak bak. Unutamamak gerçekten uzun bir kelime. Harf olarak değil, hayat olarak, yaşam olarak, süreç olarak. O güzel olurdu orada, değil mi?
Doğru.
Adamın şaşırması da güzeldi.
Kardeşim bakar mısın?
Bak bakayım.
Buyur kardeşim, ne oldu?
Abi cüzdanı düşürdüm de.
Tamam da gidebilirsin. Ne oldu kardeşim, hayırdır?
Abi içine baksaydın belki eksik bir şey vardı abi.
Var mı lan? Bakalım.
Bunda eksik falan bir şey yok kardeşim.
Yok.
Hadi git işine.
Fazlası var hatta. Git lan.
Abi iyice baksaydın ya. Belki insanlığı kaybetmişsin. Bir teşekkürü bile bana çok gördün abi.
Oo. Doğru lan. Allah tektir.
Ya dayıcım bir şey soracağım, kişisel algılama da. Acaba insanlar insanlığını cüzdanlarında mı taşıyor? Ya ben gerçekten bu soruyu merak ettim. Mesela benim ne kadar kalmış dayı? Ha? <laughs> Ne kadar insanlığım kalmış? 50 lira. Ya ben 50 liralık bir insanım. 50 liralık bir adam olarak da değerlendirebilirsin bunu. Anasını satayım, cüzdanı bulmuş adam ona veriyor dayı. Tamam. O da diyor ki hadi yere git lan ya. Ya böyle bir kim kime yapar lan bunu? İt piçe yapmaz anasını satayım. Bugünkü videomuz da bu kadardı. İyi ki de bu kadardı dayı. Çünkü bugünkü videolar gerçekten düşman başına. Düşman kulağına ah bazuka, soytar meydanı boş bulunca. Şafak güneşi fermanı değer acı tatlı sayılı zamanı. Ben gidiyorum. Bye.
Ama melek bir yandan şeytan.